Dev yastık sukuşimiz varmış meğer. Ama eskimiş bakın. Deforme olmuş.
Parçalanmış.
Hatta rengi böyleymiş. Sararmış sararmış. Hardal renginde olmuş arkadaşlarım. Ne kadar kötü.
Evet.
Bunun yenilenmeye ihtiyacı var Buse'cim. Bugün Koçtaş'taydım arkadaşlar.
Evet anneciğim.
Bu arada herkese kocaman sevgiler selamlar arkadaşlar. O kadar heyecanlıyız ki Buse'yle. Çünkü squishy malzemesi arıyorduk. Makyaj pamuklarından yapmayı denedim. Çok da güzel olmadı. O videoyu sizlerle yakında paylaşacağım arkadaşlarım. Ne olursa olsun paylaşmak istiyorum. Çünkü denedim. Minyatür squishy'ler yapmaya çalıştım. Olmadı. Ama pes etmedim arkadaşlarım. Bakın ne buldum. Meğer evimizde varmış. Meğer squishy bizim kafamızın altındaymış.
<laughs>
<laughs> Aslında çok da aktif kullandığımız bir yastık değildi arkadaşlarım. Çok sağlıklı olduğunu söyleyemem.
Evet.
Buse'cim merhaba de.
Evet anneciğim, bir susmadın ki merhaba diyeyim. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ben bomba gibiyim. Çünkü bugün birbirinden güzel squishy'ler yapacağız. Squishy challenge yapacağız. Ben de hemen kalbini göndereyim size.
Ben kazanacağım.
Ben kazanacağım tabii ki de.
Ben kazanacağım tabii ki.
Ne yapacaksın anneciğim?
Henüz karar vermedim. Sadece oynaması o kadar keyifli ki. Bugün Koçtaş'taydım arkadaşlar. Buse ablanız beni arabada bekledi. O gelmedi. Hemen girip bir şey alıp çıkmam gerekiyordu. Girer girmez kapıda bir şey gördüm. 30 TL'ymiş bunların fiyatı. Aa dedim, bir tane alsam da squishy yapsam şunlardan derken çın etti. Evdekini yenilerim. Almak yerine evdekini yenilemek aklıma geldi arkadaşlar. Evdekini değerlendirmek geldi açıkçası. İşte bu deforme olmuş, kirlenmiş yastıktan ben kendime bir squishy yapacağım.
Ve ben de bir squishy yapacağım ve onları challenge yapacağız arkadaşlar.
Bak burası zaten ekmek gibi görünmüyor mu?
Evet, çok güzel.
Şurası hamur gibi değil mi?
Evet. Arkadaşlar ben ne yapacağıma karar verdim.
Harika olmuş.
Ben hemen başta söyleyeyim de annem kapmasın. Ben bir kek dilimi, pasta dilimi yapacağım.
Ya onu ben yapacaktım. O zaman ben de simit mi yapsam?
Hayır.
Susamlı bir simit.
Oo, güzel olur anneciğim.
Hayır, tabii ki de karpuz yapacağım.
Oo, karpuz mu?
Yaz geliyor. Sıcaklar başladı. Şöyle görüntüsüyle bizi serinletecek bir şey olsun istedim ve ben bir karpuz yapacağım. Ya da iki tane de yapabilirim.
Süper fikir.
Çünkü iki dilim var aklımda. Biri şöyle oval, biri de üçgen dilim.
Hayır, bir tane yapacaksın.
İki tane yapacağım.
Hayır, bir.
Marifet benim değil mi? İstediğim kadar yaparım.
Tamam, o zaman ben de 3 tane yapacağım.
Yap, ne kadar yaparsan yap.
Tamam.
Hepsini 5 dakika içinde yapacaksın ama.
Öyle bir şey yok.
Aynen öyle. Hadi bakalım keselim.
Anneciğim ne 5 dakikası? Sen yap bakayım 5 dakikada ben sana bütün evdeki squishy'leri hediye edeceğim.
Yapamayız mı diyorsun?
Tabii ki de yapamayız.
Hadi bakalım o zaman yastığımızı iki eşit parçaya bölelim. Eski yastığımızı değerlendiriyoruz arkadaşlar. Tamam, bu kadar yeter. Kalanını makasla devam edelim Buse'cim. Çünkü falçata bazen tehlikeli olabiliyor. Tut bakalım. Eşitliği bozmayalım. Şöyle bir çizmiş olalım. Makasımız da kesmiyor. Arkadaşlar aklıma şöyle bir şey geldi. Hazır squishy'lere baktım. Ya bu büyük.
<laughs> Benim oldu mu?
Bu büyük, bu küçük olmuş. Ben kestim ama evet mecburen.
Birbirinden güzel iki eşit parça arkadaşlar.
Ben kestim için bir şey diyemiyorum. Evet arkadaşlarım, ülkemize squishy'ler gelmiş.
Evet.
Oyuncakçılar da gördüm ama fiyatı tamı tamamına 50 TL'ymiş arkadaşlarım. Ben de bir squishy 50 TL verecek göz var mı? Tabii ki yok.
Hayır, yok.
Evdeki emektar yastığımı bozarım. Kendi squishy'mi kendim yaparım dedim. Baktım ki yenisi de zaten 30 TL'ymiş arkadaşlar. Fiyatı çok da yüksek değilmiş. İşte bu viskon yastıklardan edinin. Ailenizle birlikte hem de bir aktivite yapmış olursunuz arkadaşlarım. Kesinlikle bakın böyle kesici aletler kullanacağınız için yalnız başınıza yapmanızı önermediğim bir çalışmadır bu. Lütfen bu uyarımı dikkate alın. Böyle bir çalışma yapacaksınız. Mutlaka yanınızda bir büyüğünüz olsun. Mesela bu ablanızın yanında ben bir büyük olarak <laughs> başındayım arkadaşlarım.
O yüzden hadi bakalım başlayalım.
Hadi.
Önce çizmem gerekiyor Buse'cim. Sana hiçbir şekilde tüyo vermeyeceğim.
Benim de.
Daha önce izlediğini bilmiyorum. Ben izlemedim.
Ben de izlemedim.
Şu görüntü de çok güzel. Bunu ne olarak kullanabilirim acaba hiç bozmadan?
Evet.
Kopya çeksem buradan. Karpuz dilimine ihtiyacım var. Bak ben şu yuvarlağı kullanabilirim.
Ben de bu yuvarlağı kullanacağım anneciğim.
Pasta dilimi için.
Bak işte şöyle bir pasta dilimi mükemmel olmaz mı?
Wow. Kek dilimi.
Evet. Bu içi küçük olacak biraz ama yani.
Muhteşem. Kocaman hem de.
Evet.
Zaten dev squishy'leri seviyorum ben.
Hatta bak burada bir tane kek dilimi var. Ben bir küçük, bir büyük kek dilimi yani pasta dilimi yapacağım.
Hadi, hadi bakalım önce tasarım ve çizim işlemi, sonrasında kesme ve sonrasında boyama. Hadi bakalım başlıyoruz Buse'cim. Challenge'ımız başlıyor.
Ne güzel çizdin anne. <laughs> Çizemedi arkadaşlar.
Göz kararı çiziyorum. Karpuz dilimi yapıyorum.
Pasta dilimi yapıyorum.
Minyatür olsaydı şimdiye kadar bitmişti arkadaşlarım ya. Dev yapmasak mı Buse'cim?
Anne ben de.
Olmuyor. Kesmeyi bile başaramadım daha. Sanırım sen de daha çizimi bile başaramadın.
Evet ben de. <laughs> Ben daha çizimi bile başaramadım gerçekten.
Ben şu dev kütleye uğraşmaktansa küçük bir parça kopartacağım, sonra şekillendireceğim. Olmadı, ona karar verdim. Benim artık bu dev yastıkla bir işim kalmadı. Şu parçayı karpuz dilimine çevirmeye çalışacağım arkadaşlarım. Bakalım başarabilecek miyim? Nasıl olacak? Hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. Çok heyecanlıyım ya. Pişmanım. Gerçekten bu senin çok pişmanım. Dev yapacağız dedik ya.
Evet.
Bunun için çok pişmanım.
Arkadaşlar çok zorlanıyorum.
Neden? Pasta dilimi o kadar da kolaydır. En basit modeli seçmiş olmana rağmen, çok iddialı olmana rağmen hala yerinde sayıyor olmam Busem.
Kolayca sen yap anneciğim.
Yapıyorum işte. Bak hazır bile. Boyasam karpuz dilimi.
Hı hı.
Pardon şöyleydi.
Ay arkadaşlar baş edemiyorum. Oh be. Küçük parçamı sonunda arkadaşlar koparttım.
Sanırım squishy yapmanın en zor kısmı onu şekillendirmek.
Evet, boyama kısmını kolay olduğunu düşünüyorum ben. Şekillendirme kısmı çok zor ama. Oh be.
Bitti.
Evet.
Bu şekilde bile pasta dilimine benzedi Buse'cim. Benim işim çok zor. O üçgen dilimini vermek için çok zorlanıyorum. Buse'cim yardım eder misin?
Maalesef anneciğim <laughs> edemem. Çünkü benim daha büyük dilimim var. Bu benim küçük dilimim.
Wow, iki tane yapacaksın.
Evet, bir büyük bir küçük yapacaktım. Bu küçük dilim acaba diyorum büyükten yapmasam mı?
Ben de vazgeçtim. <laughs> Bir dilim daha yapacaktım. Hani bu video bu yeter mi acaba? Bir deyiverdim yani.
İkinci dilim de bu olsun o zaman. İkinci dilimim böyle olsun. Bunun da etrafını düzelteyim. Ben yine iki dilim yapmış olacağım anneciğim. Sen düşün şimdi.
Kocaman olmasını hayal ettiğim karpuz dilimi minnacık kaldı Buse'cim. Bu kesmek ne kadar zor bir işmiş. İnan şu anda pes etmek üzereyim Buse'cim.
Evet ya.
Azıcık beni böyle birazcık zorlasan tamam diyeceğim, pes. Bu nedir arkadaşlar? Yapamadım. Çok zorlandım. Zor olduğunu söylemek zorundayım. Evet, yapmak istiyorsanız zor olduğunu mutlaka göz önünde bulundurun arkadaşlarım.
Benim bitti.
Ama eminim sizler daha yeteneksiniz arkadaşlarım. Benim kadar zorlanmayacaksınızdır.
Evet arkadaşlar benimki bitti. Bakın iki tane pasta dilimim var. Biri böyle köşe. Kare pastanın köşesiymiş. Biri tam böyle orta pasta oldu. Hatta bakın böyle şeylerini de yapmaya çalıştım. Katlarını da yapmaya çalıştım. Şimdi bunu güzelce renklendireceğim.
Birini çikolatalı yapmayı düşünüyorum. Birini de çilekli yapmayı düşünüyorum. Hadi bakalım.
Kolay gelsin sana.
Ben başlıyorum anneciğim o zaman.
Sen başla, benim daha bakar mısın? Böyle karpuz dilimi mi olur? Yamuk yumuk. Poyraz'a bakıp hemen geliyorum.
Annem gelene kadar bize fırçalarımızı açalım. Ben boyamaya başlıyorum. Hangisinden başlasam şundan başlayacağım. Merak ediyorum çünkü nasıl olacak. Boyalarımı bunun üzerine sıkacağım. Fırçalarımızın kapaklarını açalım. Arkadaşlar benden size tavsiye, kesinlikle eldiven giyerek yapın.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, ben öyle yapacağım o zaman.
Evet, anneme <laughs> tavsiye vermiş oldum arkadaşlar.
Arkadaşlarım evet, arka tarafta kamera arkasında uğraşarak ancak karpuz dilimi bu kadar yuvarlayabildim.
Ay mükemmel olmuş.
Beğendin mi? Gerçekten mi?
Harikulade.
Çok mutlu oldum beğendin ama gösteremiyorsun ki. Lütfen. Elimi çek de göstereyim. Evet, benim karpuz dilimim böyle oldu.
Tamam.
Şimdi boyama sırası bende.
Ben de sonra ellerimi temizleyip eldiven takıp geliyorum arkadaşlar. Ay, benim pasta dilimim nasıl oldu anneciğim?
Çok şık.
At ağzına ye yani.
Oo, gerçekten çikolata gibi. Evet, benim karpuz kalıbım da hazır. Artık boyayacağım. Buse boyama işlemini bitirdi bile. Ben anca başlıyorum arkadaşlarım ama ben bir farklılık yapacağım. Neden olduğunu bilmiyorum. Daha önce izlemedim ama ilk katına şöyle birazcık süngerimsi, hani böyle muşambamsı bir kıvam versin diye. Sen değil mi? Yapışkan bu. Beyaz değil.
Evet.
Bu tutkal.
Aa.
Evet, tutkal süreceğim ben ilk katına.
Neden?
Tutkal kuruduktan sonra böyle muşamba gibi bir kıvam bırakıyor Buse'cim.
Ya ne bana söylemiyorsun böyle bir şeye?
Şimdi aklıma geldi. Gerçekten şimdi aklıma geldi. Şöyle birazcık süreceğim ilk katına. İkinci pastamda öyle deneyebilirsin.
Tamam, ben de öyle yapacağım.
İstersen evet tamam. Yani ben bir deneyeceğim bunu nasıl olacak diye bilmiyorum ya. İstersen denemeyebilirsin. Seni etkilemek istemiyorum. Başarısız olursan benden bilme yani. Hazır squishy'ler nasıl muşamba gibi oluyor? Seninki muşamba gibi olmadı mesela.
Evet, olmadı.
Sünger, bildiğin sünger emdi gitti boyayı.
Evet.
Bir deneyelim. Eğer olursa hem arkadaşlarımıza fikir olmuş olur.
Ben de deneyeceğim.
Hadi dene bakalım. İlk katmanına tutkal sürüyorum. Muşambamsı bir görüntü versin diye. Umarım pişman olmazsın Buse'cim.
Zaten benim bir tane garanti squish'im var anneciğim. Sen düşün bence bunu.
Ya ona squishy diyorsan artık Buse'cim. Ya şu anda bir kaya parçası gibi duruyor.
Evet, çok güzel oldu. Hayır, daha onu süsleyeceğim. Kurumasını bekliyorum.
Boya sür ki ikisi birlikte kurusun.
Hayır, olmuyor öyle.
Ayrı ayrı. Karışmaz bence boya renkleri birbirine. Sen bilirsin ama. Yani zamandan tasarruf. Önce bitiren kazanır söyleyeyim.
Öyle bir şey arkadaşlar. Annem her zamanki, hayır öyle bir şey yok.
Var var. Evet, önce bitiren kazanır. Ben bitireceğim.
Kendi kendine oyun sırasında, yarışma sırasında kural belirliyorsun.
Kendi çıkarlarım doğrultusunda mı ilerletiyorum challenge'ımızı?
Evet. Evet.
Bunları tamamen espri amaçlı yaptım arkadaşlarım. Biliyorlar şekerim. İşte bitti. Şimdi boya zamanı. Boya için çok heyecanlanıyorum. Çok keyifli. Bence çalışmamızın en keyifli tarafı da bu olacak. Boyama. Önce kabuğundan başlayalım.
Ben de bu sefer yaban mersinli pasta yapacağım anneciğim.
Wow. Bak.
Ya çok güzel olacağını düşünüyorum.
Karpuz kabuğu nasıl oluyor?
Oo, efsane oluyor. Ben bu challenge'a bayıldım anneciğim. Bundan daha sık yapmak istiyorum.
Yastığımız var. Bitene kadar yapacağız artık.
Yastığın aynısını da bulduk. Bittiği zaman bir daha alacağız, bir daha yaparız.
30 TL'ye bir sürü squishy sahibi olacağız Buse'cim.
Sonsuza kadar squishy yapma challenge.
Squishy kardeşliği.
Arkadaşlar benim kullandığım şu dış katmanı çok az boya harcıyor. Çünkü bak boya hemen üstünde duruyor. Çok güzel ama iç tarafı gerçekten çok fazla boya harcıyor. Hemen boyayı emiyor. Evet arkadaşlar, <laughs> mükemmel. Hemen eldivenimi yıkayıp geliyorum.
Benimkileri de götürür müsün Buse'cim? Hiç kalkamayacağım şimdi. O kadar keyifli ilerliyorum ki Buse'cim. Bakar mısın şu güzelliğe? Tam bir karpuz kabuğu olmadı mı? Şimdi sırada ne var? Beyaz. Beyaz rengimiz gelsin.